Ev için güneş enerjisi kurulumunda gerekli belgeler. Eviniz, bağ eviniz, kamp çadırı veya karavanınız için alabileceğiniz hazır güneş enerjisi sistemleri vardır. Bu sistemler, paneller, invertörler, bağlantı kabloları ve aküleri içeren hazır solar paketler halinde satılır. Genellikle 1 kW ve üzerindeki paketler, buzdolabından başlayarak bir evdeki elektrikli aletlerin ihtiyaçlarını belirli ölçülerde karşılar. Her bir pakette toplam gücü karşılayacak kadar panel bulunur. Örneğin 3 kW'lık bir solar paket 10 adet 300 Watt veya 6 adet 500 Watt solar panel ve onlara yetecek bir invertör içerebilir. Paket fiyatları malzeme kalitesi ve paket içeriğine bağlı olarak değişebileceği gibi kampanyalar sebebiyle dalgalanabilir. Konut amaçlı kullanılan binanıza güneş enerjisi sistemine başvuru yapmak için aşağıdaki evraklara ihtiyacınız vardır. Kimlik belgesi, başvuru formu, abonelik evrakları, tek hat şeması, apartman yönetiminin çatısının kullanımına yönelik ortak kararın noter onaylı sureti. Apartmanda güneş enerjisi kurulumu için çatı kullanım hakkı olan her dairenin onayı gerekir. Konut çatılarına kurulacak güneş enerjisi elektrik üretim tesisinin kurulum gücü her daire için 10 kW'ı geçmemesi ve üretim ve tüketim tesisinin aynı noktada bulunması gerekir. Balkon tipi solar enerji kurulumunda ise yalnızca bir güneş paneli ve bir adet mikroinvertör yeterlidir. Daha az maliyetli olan bu solar sistemle elektrik faturanızda tasarruf edebilirsiniz. Ev tipi güneş paneli ne kadar zamanda kurulur? Güneş paneli kurulumu yapılacak alana ve çatı tipine göre değişir. Ancak 12 Mayıs 2019'da resmi gazetede yayımlanan lisanssız elektrik üretimi yönetmeliğine göre çağrı mektubu için idari süreç minimum 3 ay sürer. Ortalama kurulum süresi ise yaklaşık 4 aydır. Daha detaylı bilgi için piagrid.com ev için güneş enerjisi sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Sosyal medyadan bizi takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz.